Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz ablamla birlikte.
Merhaba arkadaşlar, ben kendi telefonumdan oynayacağım.
Ben de babamın telefonundan.
Hadi o zaman oyuna girelim.
Arkadaşlar kısık sesi.
Evet ve Baran artık videolarında daha sesli konuşacak.
Evet arkadaşlar.
Bağıra bağıra. Çünkü bazı videolarda ses duyulmuyor.
Evet arkadaşlar. Bağıra bağıra hiç ses gelmiyor bazı videolarımda.
Barancım oradaki şey.
Tıt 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 tıt. Arkadaşlar. Şuraya koy bom.
Barancım yani tam benim doğduğum yerde.
Ona zarar veremezsin robot.
Boss.
Allah'ım hocam. Öleyim deme abla. Oradakini alma, ben alırım.
Nerede var ki?
Boş ver. Arkadaşlar boş ver. Hadi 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 hadi.
Hayır.
Telefonları değişelim mi?
Yok.
Pekala.
Hayır, sen Bibi ile oynayacaksın değil mi?
Yo, bir ile. Bir ile hiç oynamadım. Hadi değişelim ya.
Tamam.
Arkadaşlar ben
Şimdi e, <laughs> babamın telefonu bende. E, bana.
ablamın telefonunda ben de.
Bekle, ben Tiki değiştireceğim ama ben Jackie'yi alacağım. Jackie. <laughs> Arkadaşlar bana Bibi çıktı.
<laughs> Ben bir evet mega kutudan aksesuar çıktı bir
yedi yazdı.
bir de B B çıktı.
Ona altmış elmasımı harcadım.
Bu yürümüyor.
Biriktiriyordum ben.
Kastı.
Kastı. İnternet. Tamam, düzeldi arkadaşlar.
Şu an birisine vurdum. Brock'la savaştım.
Evet, Brock'u öldürmüş Baran. Şu yanda da çıktı.
Arkadaşlar ne saçma.
Ben gel şu şey çalılıklara.
İki enerjiden bir enerji geliyor.
Evet. Şimdi Spike'ın kaktüsleri.
Uy Baran.
Boşuna gitti ulti.
Rico'cuğum gel buraya.
Arkadaşlar ulti boşa gitti.
Aa gelme. Ama herkes bana mı dalar ya bir oyunda?
Adamın ulti boşa gitti. Öldüm. Tamam, tamam.
Uy, Piper aldım arkadaşlar.
Evet. Piper dünyanın en güçlü karakteri.
Hayır. Bence um, Piper'dan güçlüler de var.
Hmm.
Bence, bence yani.
Ne?
Yani Spike Crow gibi. Barancığım ben öldüm.
Hmm, dördüncü olduk. Güzel.
Tamam. Kaç kupa?
İki kupa.
Evet, şimdi telefonları değiştirdik.
Evet. Ay arkadaşlar.
Ben bu sefer um, B B'yi al, Dynamike alacağım.
Ben hmm,
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim bu arada.
ben bunu
Dynamike'ın şapkasının altında civciv var.
C C ben bunu aldım.
Ben de Dynamike.
Draming değil.
Dynamike yani Dynamike.
Dynamike'ın tersini ne?
Ekim M Y D, Ekim M Y D mi ne öyle bir şey.
Ekmeğe
<laughs> Aynen. Çok değişik bir şey işte.
Ben daha hızlı koşuyorum.
Yani ben yaşlıyım, Dynamike'ım ben ya. Hayır var, herkes bize daldı. Oo ben
Ulti ile kaçacaktım.
eksi bir kupa.
Eksi iki kupa.
Şu an ben üç.
Tek oyna.
Hayır. Kupa düştük, olmaz. Ben yine Penny'yi alıyorum arkadaşlar ben bu sefer.
Oyun. Arkadaşlar ben de neyin aksesuarı vardır? Ben Dynamike dedeyi alacağım.
<laughs> Dynamike dedi. Oo Baran gördün mü?
Evet.
Üç tane kutu vardı şu an.
Sen onların hepsinin içinden ateş edebilirsin.
Nisa, ne yapıyoruz biz şu an? Baran. Hey, Baran. Ama kastı ya. İnternetten dolayı. Aslında internetin dibindeyiz. Ben şu an beş kupa kaybettim.
Ben bu sürü
altı sen. Ne güzel ıı, yani
karakter seçiyorum.
Spike var. Neyse arkadaşlar oyunumuza giriyoruz.
Evet.
Bu arada Baran'ın kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Oyun. Ben unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın.
Uy. Anam Crow var. İki tane efsanevi.
İki tane efsane. Sen efsanevisin değil mi?
Evet. Bak.
Barancığım. Beni izliyorsun değil mi şu an?
Evet. Arkadaşlar.
Şurada bir kutu gördüm ve onu almayacağım çünkü canım her an.
Abla ben alırım onu.
Hayır Baran, o çok uzakta.
Ne alaka?
Öleceksin şimdi. Dedik. Ne alaka? <gasps> Daryl beni gördü.
Onu alabilirsin.
Taktik saklanmak arkadaşlar.
Şuna bak ya, Noel Baba gibi koşuyorum.
Şuradan vuruyorum. Barancım yani. Ne yapıyorsun? Her yer adam. Her yer adam. Hayır. Tam üçüncü olduk sanırım.
Oh.
Tam üç kupa aldık. Şu an ben benim iki kupa almam gerekiyor.
İki kupa.
Çünkü beş kupa kaybetmiştim sanırım. Evet.
Ben kaç kupa kaybetmişim?
Benim iki kupa almam gerekiyor.
Arkadaşlar ben mega kutu açacağım. Mega kutu açmak istiyorum ama.
Ben de ücretsiz kutu açacağım iki tane. Aa Baran boya az kalmış. Bak.
Ama kupa yolum burada.
Tamam işte, hayır bak burada.
Yo, boya daha var.
Hayır bak. Çok az, ben kupa kasarsam olur. Ya Baran ya. Ben...
Penny benim.
Hayır Baran dur, hani eski adamlarımız. Ee, B ve Bo. Arkadaşlar Baran Bo ile Pro oynuyor.
Evet.
Biraz daha sesli konuş.
Evet arkadaşlar, boyla proyum.
<laughs> Ben şuna gidiyorum.
Ben de bunu aldım. Hadi senin krasın bir saat oldu.
Yok yok ben kaçtım. Jesse ve şey geldi. Şeydi ama onlardan bana bir şey olmaz. Çünkü ben korkak bir bir değilim. Şöyle vurmak istiyorum ve ulti attım ama Barancığım Jesse'ye ölme lütfen diyeceğim de ne olur ölme Baran. Baran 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 ne olur ölme Baran. Aha ben doğdum millet. Ben doğdum millet ama öleceğim galiba millet.
Ben öleceğim galiba millet.
Evet, şu robotu kesersem uy enerji.
Kes.
<clears throat> Canım
Enerji tarlaması.
yeah, Rico'yu alır mıyım? Rico'yu alamadım. Tamam tamam.
Ultiyi boşuna attım bence. Yukarıda Baran diğer adam.
Ay kastı.
Aynen biraz kastı ama yukarılarda olması lazım o adamın.
Aa, on enerji yok artık.
Bir şey olmaz, korkmuyoruz. Diyecekken öldüm ben.
Hani korkmuyordun? <laughs> Tuzağım işe yaradı. Uy, on enerjiyi kestim.
Ben öldürdüm. Rico şurada.
Yo. Benim sayemde ultimi attım.
Ben de ulti attım ve Rico'yu aldım.
Ben aldım.
Benim sayemde.
Aa.
Evet. Tamam, güzel güzel. Tekrar oynaya basıyoruz.
Hayır, tek hmm, kupa kaybedebiliriz.
Hayır, tekrar oynaya basalım. Bir şey olmaz. Biz pes etmiyoruz.
Hey,
Dıdıdım.
Hmm. Beni takip etme. Arkadaşlar ablam sürekli abla sürekli
Hayır, seni takip etmiyorum ben. Kutu kırıyorum.
Oha Jesse. Uzaktan vur. Ay.
Oo, iki Jessie'yi alır mıyım ki? Ultiyi attım şöyle.
Burada üç Jesse var.
Şöyle Jessie'yi aldım Baran. Ben de az önce Jessie'yi aldım. Şu an e, bir boyla savaşıyorum.
Aa ben de boyum.
Şurada bir Jessie olacak. Ama gitmiş.
Acaba Mortis'in aksesuarı ne?
Tamam, benim öldürdüğüm Jackie. Ay Jessie. Evet, Jessie'yi yine öldürdüm. Şöyle ulti atayım boya.
Aa ben de ultiyi attım.
Şöyle bo boyu aldım. Ee, tamam ama Bibi beni öldürdü maalesef.
Ben de Jesse aldım.
Ben iki kere aynı Jessie'yi aldım. Bana ölme. Ölme.
Pat. Üçüncü olduk, güzel.
Tamam, iki kupa.
İki kupa.
Tekrar oyna. Hadi benim birimi on beş rütbe yapalım. on dört rütbeymiş.
Benimki de on üç noktaymış.
Bu mu?
Evet.
Çok iyi gidiyoruz. Çak. Çakma sesimizi duysunlar. Ay. Ay. <laughs> Çakamadık. Bir daha. Tamam, duydular.
Abla iki kutu var.
Tamam, sen onları al.
Bu beni gördü.
Öldün mü?
Hı hı.
Ha. Ne bileyim.
Bu beni görmemiş.
Arkadaşlar Baran yüzünü göstersin mi?
Göstereyim mi? Yorumlara yazın.
Belki bugün akşam bir şarkımız gelir.
Ama o şarkımızı yeniden yazmalıyız.
Hayır.
Oha, üç tane boğ var.
Hani nerede?
Biri benim bir adamlar. Biri benim bir adam bir adam.
Bir adam bir adam.
Allah'ın boğunun tuzağı varmış.
Yani şurada Daryl'la Bo var Baran.
Evet, üç tane boğ var.
Şurada bak, şurada şey.
Evet, üç tane. Birisi benim.
Şimdi robot senin içinden geçeceğim. Robotçum, robotçum, sakin robotçum. Oo çok iyi oldu. Baran şuraya gitme. Oraya gitmemeliydin. Ha, onun üstüne gitme sakın. Bu onun ultisi var orada.
Arkadaşlar şu an kaçıyorum robottan.
Aa! Yanlışlıkla gittim. Nereye gittiğimi şaşırdım ben.
İkinci olduk. Güzel.
Tamam, tekrar oyna.
Çok güzel, değil mi?
Arkadaşlar biz bir kere hep yenmiştik bu Bo ve B ile.
Evet.
seksen altı kupa aldık.
Ben
İnanmazsınız, inanmayın. Barancığım niye çıkışa bastın Barancığım?
çok üzgünüm.
on sekiz.
Ben seksen yedi kupa aldım. Bana da on Allah.
Allah'ım inşallah adam çıkar ya. Baran ben açabilir miyim seninkini?
Bana da. Ben de seninkini.
<laughs> Hadi üç, iki, bir. Aa, çıkmadı hiçbir şey.
Hmm.
Maalesef. Savaş topuna mı giriyoruz?
Evet.
Tamam. Bende şeyi var, sonra elmasa girelim. Dur ben de adamımı değiş.
Rockstar.
Ben de Dynamite alayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz bağırarak konuşuyoruz, hep söylüyorum.
Evet.
<laughs>
Abla bak, kutu var arkadaşlar yanında.
Nerede? Nerede?
Şurada.
Nerede?
Bak.
Ultiyi Frank'e atacağım şimdi. Ulti Frank'e gidiyor mu? Gidiyor mu? Hayır. O top böyle oldu maalesef.
Hmm, bu go gerçekmiş. Yeni güncelleme bu.
Ultiyi attım valla.
Top benim.
Hayır adamda. Hadi ben biz koruyalım onu. Şu Frank'ten. Evet, ben oraya ultiyi göndereceğim şimdi. Oraya ulti.
Ve gol.
Abla benim ultim Frank'i öldürdü. Evet.
Evet, ulti doğdu. Ulti, ultiyi attım ben. Oo, Brock herkese tek attı lan.
Ne teki? Biz onların canlarını azalttık.
Hmm, bizim de yani sayemizde. Ben de ulti atacağım şimdi şuraya doğru. Evet, herkes orada biraz kastı, biraz kastı.
Arkadaşlar yeni
Şu an bir bir yen, yenilmemeliyiz.
ne bir bir adamlar gol atmadı ki.
bir bir. bir bir ya, Frank attı ya.
Yok.
Attı ya Baran.
Yok.
Hayır.
İki kupa.
İki kupa gitti. Bravo Baran. Elmasa girelim.
Aa.
Penny'yi ben alacağım. Neyse ben Bibi'yi alayım. Bibi, yeah, yeah.
Arkadaşlar.
Herkes video çekiyor. Sinan da orada video çektiği için sesi geliyor olabilir.
Evet.
Özür dileriz. Hemen şöyle. Yine böyle.
O
Yine böyle bir vuralım bakalım.
El Primo var. Üç tane kutuda.
Şöyle benim de yanımda Rico var.
Üf, ben o El Primo'yu öldürdüm tatimle birlikte.
Uuu. Oha, ne ara ulti doğdu ki? Oha, Sandy beni öldürdü. Tam vuruyordum, Sandy çalılıklardan çıktı. İşte Baran bu takım öldürdü beni. Baran kaç, ne olur Baran, beşinci olmayalım bari, bir dördüncü, üçüncü olalım. Baran ne olur kaç. Ne olur kaç.
Dördüncü olduk.
Ne olur kaç. Ne olur kaç. Ne olur. Beşinci olduk.
İki kupa çöpe gitti.
Dört kupamız gitti. Ben Rosa'yı alacağım.
Ben en pro olduğum karakter Liko arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyunumuza girdik.
Evet arkadaşlar.
Ablamın sesini duyuyorsunuz.
Aa, biri bizi izliyor.
Burak abim midir?
Bilmiyorum. Ölelim bir bakalım mı?
Yok.
Aynen. Şimdi boşuna gitmesin.
Hop.
Mister
Burak'ın da kanalına abone olabilirsiniz. Burak Peser.
Hayır, abone olmayın.
on bir abonesi var. O, yani çıkar. E, Batman.
Benim dört abonem var.
Bir Batman ama herkes de bana bulaşırsa olmaz ki. Ama herkes de bana bulaşırsa olmaz ki.
Eski sandı. Bakalım bakalım.
Eksi üç kupa.
Eksi üç kupa.
yedi kupa kaybettim. Burak oyunda değil.
Hmm, demek ki oyun bizi kandırıyor.
Çık Baran. Bir saniye dostluğa girelim Baran.
Ben geliyorum hemen. Ben geliyorum.
Ben girdim.
Hayır sen çık, ben sen bana at.
Hayır.
Ben sana atacağım.
Baran çık şeyden çık. Takımdan. Evet şimdi ben adamı değiştireceğim arkadaşlar. Teke tek oynuyoruz ve birbirimize kesinlikle bakmıyoruz.
Hmm. Abla bastın mı? Bastın mı sen?
Ne?
Ee, hazıra.
Şimdi bastım. Hadi Baran.
Olmuyor. Bir saniye.
E ben oyuna girdim. Ne yaptı?
Evet arkadaşlar döndük.
Baran biraz bekle.
Oh.
Sen savaşçı seç.
Arkadaşlar ölmüşüm ben.
Ben kaçıncı oldum?
Bilmem.
Şu an oynuyor mu?
Arkadaşlar. Uf. Arkadaşlar. Şu an arkadaşlar.
Hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar döndük şu an.
Evet arkadaşlar ben hesaplaşmaya kalmışım. on bir enerjiyle öldürebilirsin. Tamam. Çok güzel. Çok güzel ve e, bu cezamız altmış. <laughs> Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Benimki
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
like atmayı, abone. Bye bye.
Hoşçakalın.